Bunlar çocuklar için ne yapıyorsunuz siz? Bahar bir bakabilir miyim anneciğim ona? Kaç aylıkmış bakalım. 9-36 ay diyor anneciğim ya. 2 yaşındaki çocukları.
Biz de 36 aylığız zaten.
Bahar 36 aylık mısın sen?
Evet.
Banu Alya sen kaç aylıksın? Banu Alya da 5 aylık o zaman. Bunlar bebekler için, büyükler için olan oyuncaklara gidelim.
Bahar şuna bak, şuna, şuna, şuna. Bu burada dururken neye bakıyorsun?
Anneciğim o bebek oyuncağı.
Şunun gözlerine bak, dişlerine bak.
Dinozor mu? Kocaman. Aa Bahar ne yapıyorsun?
Oo.
Ağzını açtı dinozorun.
Yanaştırsana bir gözlerine bak.
Bakayım. Oo, bir dakika anneciğim.
Yan taraftan gözlerini gösterin.
Yan taraftan bir gözlerini göstereyim. Aa ne kadar gerçekçi bu.
Çok güzel.
Aa, ay ay elimi ısırıyor, elimi ısırıyor kızla, inanmıyorum.
Yani. Köpek balığı. Bana öyle köpek balığından korkuyor.
Banu Alya köpek balığı varmış baksana şurada. Ya bunların gözü aa ağzını açmış. Aa elini ısırdı, Bahar'ın elini ısırdı köpek balığı. Ama çok tatlıymış. Bahar sen bunları istemiştin ama bu da bebekler içinmiş anneciğim.
Bebekler için kızım, o büyükler için olanlara bak bir tane. Birer tane hakkınız var. Sadece birer tane.
Tamam. Ama birer tane hakkınız varmış. Anneciğim bak küçücük bebek, sen büyüksün. Büyük oyuncaklarına bakın yavrum.
Hangisini alırsa alsın birer tane.
Ama küçükler için bunlar babası. Hep küçükler için olanlara bakıyorlar. Banu Alya büyükler için oyuncaklara gidelim mi?
Büyükler için oyuncak bu.
Büyükler için bakalım kaç aylıkmış bu.
Bu da büyükler için.
Bakalım. Yazmıyor ama anneciğim bence güzel değil bu. Ne bu? He, bu şeymiş, böyle şeyleri üst üste koyup sonra yıkıyorlarmış.
Bak ne gördüm, ne gördüm.
Alalım Banu Alya, sen onu mu istiyorsun? Bu sefer de onu mu alıyorsun kızım? Fikir mi değiştirdi? Şu bardakları alıyor musun sen?
Hayır hayır, bardaklar değil bak burada daha güzel oyuncaklar var. Gelin.
Ya ne varmış? Hadi gidelim çocuklar.
Bunlar küçük değil.
Hemen gidelim. Ne var acaba orada? Baha, Banu Alya, kocaman arabalar var. Aa, helikopter mi buldun sen Banu Alya? Bunu mu istiyorsun?
Onu bırak.
Bunu istemiyorum.
Güzel.
E ne istiyorsun?
Buradan.
Dinozor çok güzel. Şu dinozor çok güzel baksana.
Aa, peluşlar. Ay çok tatlı. Aa, aa, bu dinozora bakın.
Diline bak diline.
Ay çok güzelmiş.
O nasıl bir dili var şuna bak.
Ben bir dinozorum. Banu Alya'yı ısıracağım. Ham koluna.
Anne bak ayıcık.
Allah.
Ayıcık kurtarmaya geliyor.
Hayır kurtaramazsın. Seni de yerim Bahar.
Aa,
Tamam. Tamam, hangisini beğendiniz? Birer tane oyuncak hakkınız var.
Buradan.
Hangisini, onu mu beğendin? Tamam o zaman bu dinozoru koyuyorum buraya.
Ben buradan istiyorum.
Emin misin? Bak başka hakkın yok. Tamam o senin olsun. Anneciğim ondan aldı, kırdın ya. Bırak ondan bir daha almam sana. Kırıyorsun çünkü. Bak oyun hamurları falan var istersen. Oyun hamurları var. Bahar şunlar slime değil mi? <gasps> Çok güzel slime. Banu Alya bunları görmeli. Banu Alya bak burada çok güzel slime'lar var.
Gördün mü? Bak bu da yeşil slime.
Bir tane daha dilem var.
Hayır, birer tane hakkınız var çocuklar.
Oo, sihirli değnek.
Hayır anneciğim, kalem o ya, ne sihirli değneği. Şaşkın mısın sen? Oyuncak seçtin Banu, emin misin? Bunu mu alıyorsun?
Bence onu bırak. Barbie bebek alsınlar.
Hii, Barbie bebeklere bakın kızlar. Karşı taraf Barbie bebeklerle dolu. Hadi bir de oraya bakalım. Hadi bakalım Barbie'lere bakalım. Wow, çeşit çeşit Barbie varmış burada. Aa, Bahar. Neymiş anneciğim bu, bilmiyorum ki, ne bu?
Bilmiyorum anne.
Sen de bilmiyorsun. Sadece beğendiğin için anne diyorsun.
Anne bu.
Aa, tatile çıkmış bu Barbie. Baksana şapkası falan var Banu Alya.
Anne anne.
Hadi birer tane Barbie beğenme hakkınız var.
Şundan istiyorum ben.
Sen şundan mı istiyorsun?
Şundan.
Tamam, bunu Banu Alya'ya verelim. Allah, çıkartamadım.
Ben bundan istiyorum.
Tamam. Aa, annesi babası. Aa, Barbie hamile mi burada? Bir tane daha mı bebişleri olacak? Aa, bak Banu Ali baksana, şurada çok güzel tavşancık da varmış yanında.
Hayır, güzel.
Sen bunu mu seçiyorsun?
Ben istiyorum.
Tamam. Bunları alalım, başka oyuncak yok.
Çantası da var.
Tamam, birer tane oyuncak hakkınız vardı.
Banu Alya. Bence gülen bebek al sen, gel, sen bebekleri çok seviyorsun.
Neredeymiş?
Tamam.
Hadi bir bakalım Banu Alya.
Burada gel. Görüyor musun?
Banu Alya.
Ama pembişi yok herhalde bunun.
Aa, pembişi var işte.
Nerede?
Aa, o da mavi. Kapı pembeymiş sadece.
Tamam abi. Bakayım. Ha, burada var pembişi.
Nerede?
Bak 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 pembiş. Evet.
Bakalım. Aa, Banu Alya, banyo yaptırırsın sen bu bebişi, olur
Aa, ben bundan aldım.
İçinde ne var?
mu?
Şampuanlar da var bak Banu Alya.
Şampuanı var, ördeği var, her şeyi var.
Açılmış anne bu.
Hii, ama bu açılmış, bu olmaz.
Hayır, bir anne.
Ama açmışlar bunu Banu Alya.
Olsun, tamam doyayım.
Bunu geri koyalım. Bak şurada bir tane daha pembiş var. Hem bu kapalı.
Hayır, ben onu alacağım.
Bahar sen mi alıyorsun onu? Ama aynı oyuncağı almayın. Beraber de oynarsınız Banu Alya. Gel anneciğim bak. Şurada da şöyle çok güzel bir şato gördüm ben. Gördün mü? Ay şato demişim. Ev makyaj seti. Sen de bundan alır mısın? Prenses olursun.
Bakayım.
Tamam. Banu Ali bu oyuncağı aldı.
Ben bundan al.
E kızım her şeyi birbirinizin aldığını almaya çalışıyorsunuz. Aynı oyuncaktan almayın. Farklı farklı oynarsınız. Tamam, ondan mı alıyorsun? Bak şurada da şöyle bir bebiş var Bahar. Bak bu da doktor hastalanıyormuş. Sen onu muayene ediyorsun. Dene beni diyor. Basalım. Aa, ağlıyor Bahar. Bence sen de bundan al.
Bakayım yani.
Hadi kararını ver, artık gidiyoruz bu oyuncaklara.
Bundan istiyorum ya.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Ali ile arkadaşlar çim halımızı yıkıyoruz. Tertemiz yapıyoruz. Aa kızım burayı hangi ara köpük döktünüz? Her yeri köpük köpük yapmışsınız. İyice fırçalayın bakayım. Arkadaşlar halımız bir tuhaf kokuyordu. Değil mi kızlar? Plastik kokuyordu.
Evet.
O kokudan arındırmak için halımızı böyle.
Ben de şunu
Sen de fırçala bakayım. Aa, en güzel kim fırçalıyor ya? Bahar mı fırçalıyor, Banu Alya mı fırçalıyor? Ay nasıl köpük yapmışlar her yeri böyle. Üst tarafı yıkadık. Arkadaşlar orayı tertemiz yaptık.
Evet.
Şimdi en son kısım kaldı, şu alt kısım.
Ama anne.
Burayı da böyle köpük köpük böyle bol köpüklü yapacağız. Sonra şu leğene su doldurduk. O leğendeki suyu böyle bir anda güm diye dökeceğiz değil mi?
Anne bak ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz? Aa, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hem bir yandan işimizi yapıp hem de bir yandan eğleniyoruz biz bugün.
Evet.
Bahar iyice köpürt anneciğim, aferin.
Arkadaşlar siz de bunu yapmak istiyorsanız böyle deterjan alın ve böyle çimalı alın.
Evet, deterjan alabilirsiniz ya da normal halılarınızı da yıkayabilirsiniz değil mi kızlar?
Evet.
Hadi fırçalayın bakalım. En güzel temizliği kim yapıyor? Annesine kim daha iyi yardım ediyor?
Ben.
Bakalım Bahar mı Banu Alya mı? İkisi de çok hırslı arkadaşlar. Banu Alya oradan oraya oradan oraya fırçalıyor bakalım. En güzel kim fırçalayacak? Hadi. Hadi bakalım. Aa, suyu da döktük. Kızlar suyu hadi bakayım. Çekin suları, çekin. Suları çekin. Heh, gönderin köpükleri. Babanız gelene kadar biz arkadaşlar bu halıyı tertemiz böyle yıkayacağız.
Hemen hemen.
Evet.
Babamız nereye gitti?
Evet, o dışarı çıktı. Bir şeyler lazım. Onları alıp gelecek. Hadi anneciğim hadi. Bahar bizim çekbasımız vardı. O nerede?
Tek basma.
Evet. Suları böyle alıp atıyorduk ya. Kırmızı ucu.
Bilmiyorum.
O nereye attınız ya? O da buradaydı az önce.
Yok.
Köpürtün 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 hadi.
Anne galiba doydum ben.
Bak. Nerede?
Anne orada.
Hadi onu da getirin. Onunla da bütün şu köpükleri çekelim. Halımızı tertemiz yapalım. Bakın şu taraftaki köpükleri almamışsınız kızlar.
Hangi köpükleri?
Şuradaki oraları da köpürtün iyice. O tarafları da yıkayın.
Köpürtelim mi?
Yani köpürtün derken o köpükleri atın demek istiyorum. Ha, köpükleri atın. Aferin size.
Anne bu daha iyi yapıyor.
Hangisi?
Bu.
Tabii anneciğim o suları çekmek için zaten. Bahar. Banu Ali'yi ıslatalım mı? Hazır mısın?
Ben ne yapıyorum? Anne bak.
Aa! <laughs> Banu Alya! Islattık seni ya anneciğim. Niye bağırıyorsun? Al bakayım sana. Oh serinle anneciğim. Hava çok sıcak ya. İstemiyor musun? Tamam yapmıyoruz o zaman.
Demiyorum.
Tamam. Allah! Bahar ne yaptın?
Anne.
Bahar. Banu Alya. Şimdi ablanı ıslatalım mı? Hadi. Aa! Bahar. Ama beni ıslatmak yok. Hayır, beni ıslatmak yok. Hadi bakalım yağmur yağdı yapıyorum. Bahar, Banu Alya geçin şuraya, ikinize de yağmur yağdı yapacağım. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Bir. Gözlüğünü kenara koyabilirsin.
Tamam.
Koy bakalım.
Ya da şu tarafa geçin. Şu tarafa geçin. Orada daha net görünüyorsunuz. Banu Alya sen de geç abla yanına. Bir. Banu Alya bu tarafa da öyle de olmaz.
Buz gibi, buz gibi.
1, 2, 3. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Bahar ve Banu Alya sırılsıklam. Sırılsıklam oluyor. Gelin bakayım buraya. Serinleyin kızlar. <laughs> Kızlar istiyordunuz işte. Anne bizi ıslat diyordunuz. Hoşunuza gitti mi?
Ya üşüdüm.
Tamam hadi fırçalamaya devam. Hadi ısınırsınız şimdi. Hava çok sıcak. Tamam hadi ıslatmıyorum artık. Arkadaşlar biraz eğlendik. Şimdi tekrar halımızı yıkamaya geçiyoruz.
Anne ben bunu
Takabilecek misin ucunu? Yardım edeyim. Döndür anneciğim şimdi onu. Eğleniyor musunuz?
Ama anne takamıyorum.
Takamadın mı? Getir anneciğim ben takayım dur. Bak sen onu tut.
Daha
Bak işte böyle. Gördün mü?
oldu mu?
Heh, al bakalım.
Bu daha iyi yapıyor.
Aferin. Gönder anneciğim. Gönder gönder köpükleri gönder.
Anne benimkine bak.
Aferin. Çek bakalım.
Arkadaşlar nereden köpükler gidiyor derseniz buradan.
Evet, giderimiz de şurada arkadaşlar. Oradan kocaman bir yerden sular gidiyor.
Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı ama izliyorsanız abone olmayı, like atmayı unutuyorsunuz.
Evet, hep unutuyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda sizi seviyoruz yazmayı unutuyorsunuz.
Biz size için böyle yeni yeni videolar çekiyoruz ama siz videoyu beğenmiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bu videomuzda Bahar için bol like atın arkadaşlar. Bizi seviyorsanız yorumlarda yazın.
Tablet.
Evet, kalp atın bize. Bahar ve Banu Alya'yı sevenler kalp atsın, yıldız atsın.
Yıldız atsın.
İstediği emojiyi atabilir bize. Hadi bakalım kızlar, bu arada işi safsatmayın. İyice temizleyin bakayım. Bütün halıyı bitirdik arkadaşlar. Neyse azıcık bir köpüğümüz kaldı. Evet, o köpükleri de gönderin kızlar.
Arkadaşlar siz yokken biz biraz daha çalıştık.
Evet. En başta tabii ki şu halının baş kısmını yıkamıştık.
Ya.
En son kısmını da sizlerle paylaşmak istedik. Evet anneciğim bak bu kenarlarda köpükler kalmış. Evet onları da atın. Aferin.
Ya da ben hani yapıyorum.
At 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 at. Heh. Aferin arkadaşlar, Allah Banu Alya ile çarpıştık. Halımız tertemiz oldu mis gibi.
Çok az kaldı.
Kızlar ben biraz daha su doldurayım mı şu leğene?
Evet.
Tamam, ben şimdi bu leğene suyu dolduracağım. Sonra bir anda tekrardan suyu dökelim. Mis gibi olsun halımız. Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya şu anda halı yıkamaya daldılar. Ben de şöyle hortumun ucuna şöyle bunu taktım. Bakın şimdi onlara neler yapacağım. Kızlar size sürprizim var. Bakın hortumun ucuna el taktım ben.
Anne böyle sürpriz mi olur ya?
Bakın tabancasını taktım anneciğim. Bakın su nasıl akıyor. Gördünüz mü? Aa! Su savaşı yapıyoruz Bahar ve Banu Alya ile birlikte. Banu Alya bana şu anda arkadaşlar engel olmaya çalışıyor. Bahar'ın şu anda bir silahı yok elinde. <laughs> Banu Alya, Bahar da aldı silahını ama bana karşı koyamıyorlar. Çünkü benim silahım daha kuvvetli. Gel bakayım Banu Alya, al bakayım Bahar. Gel. Al.
Aa, Banu Alya düştü. Banu Alya. Bir yerin acıdı mı? Bahar kaçtı. Banu Alya kaldı arkadaşlar bana. Banu Alya iyice satıyorum. Bahar beni satmak yok ama anneciğim, değil mi?
Tam sana atlat.
Beni satma. Banu Alya'yı satabilirsin ama. Banu Alya kaç. Banu Alya kaç. Tamam. Tamam yapma. Seni yapmana kızıyor ver. Ben yapacağım o yüzden sana. Banu Alya'nın intikamını alacağım. Banu Alya intikamını alalım mı?
Ben alacağım.
Hadi sen al. Al bakalım. Kaçıyor ablan. Ablan kaçıyor burada. Banu Alya gel. Islat anneciğim.
Düştüm.
Evet sıkıştın işte. Islat ıslat ıslat. <laughs> Bahar'a bakın. Dört deniyor. Islat anneciğim ıslat. Tamam ama yeter artık. Artık halımızda bakalım. Köpüğü de gitmiş. Tamam ver anneciğim. Çıkıyoruz artık. Malzemelerimizi topluyoruz. Üstümüzü değiştiriyoruz. Çünkü çok ıslandınız. Hadi. Onlar dursun. Onlar kendi kendine gider. Hadi gelin. Çıkıyoruz artık. Bahar, Banu Alya. Bakayım üstünüz çok ıslandı.